İyi akşamlar. Nefertitiniz geldi. Benden kurtulamazsınız. Şey diyeceğim. Bir de şu soruyu soralım. Benim hakkımda çıktığı kişilere ne söylüyor? Özellikle evliler için gelsin. Benim hakkımda çıktığı kişilere ne söylüyor? Farelere. Evet neflerim. Diyor ki uykusuz gecelerim var. Hayatımdaki kişi bana dünyayı zindan ediyor. Şimdi süzme salak beş yıldızlı otelde kal, çamaşırları yıkansın, bulaşıkları yıkansın, yemeğini yensin. Ve söylediği şeye bak. Maske takınıyor. Hmm. Aslında diyor, ben bunu bırakmak istiyordum diyor. Beni çok üzüyor. Ama çocuklarımın annesi. Çocuklarımın. Bu da bende Hürrem'den kaldı. O bir anne, bırakamıyorum. Yoksa ben onu sevmiyorum. Evimde çok mutsuzum. Boşayacağım karıyı ama boşayamıyorum. Kendi yolumda gideceğim ama gidemiyorum. Çünkü çocuklar var. Çocuklar var. Öyle bir yalan atıyor ki. Karşındaki kişilere öyle yalan atıyor ki. Onlar diyor ki ah ben seni çok mutlu ederim. Bunu diyorlar.